Merhaba arkadaşlar. Üçgende eşlik konusunu işledik. Onunla ilgili ön çalışma sorularını yapacağız şimdi. Birinci sorudan başlıyoruz. Bakalım ne var? ABC eşittir DF. Arkadaşlar iki üçgenin eşitliği bize böyle verildiğinde rastgele yazılmadığını söylemiştik. A açısı D açısına eşit oluyor. Sırayla yazılıyor. Bakın A buradaki D'ye eşit oluyor. B açısı E'ye eşit oluyor. B açısı buradaki E açısına eşitmiş. C açısı da otomatikman 3. açılarda şöyle F açısına eşit olacak bakın. Yani 3. açılarda ne oluyor? Eşit oluyor. Şimdi eşit açılar karşısında kenarların eşit olduğunu daha önceden üçgende eşlik konusunda işlemiştik. O zaman bakın noktanın karşısında 9 varsa noktanın karşısında 9 olmalı. Burada çift çizginin karşısında 11 varsa çift çizginin karşısında 11 olmalıdır. Sağ taraftaki üçgende de tek, tek çizginin karşısında 10 varsa burada tek çizginin karşısında 10 olması lazım arkadaşlar. X'i 9 buldum. Y'yi 11 buldum. Z'yi de 10 buldum. Ne yapıyorum? 20 eksi 10'dan 9'da 11 topladım 20. 20 eksi 10'dan 10 olarak sonucu buluyorum arkadaşlar. Şimdi burada da ikinci sorumuza geçiyoruz. ABD eşittir ACE. O zaman A A'ya eşitmiş. A açısı şuradaki A açısına eşit oluyor. B açısı C açısına eşit oluyormuş. C'ye eşit oluyormuş. Sonra D de E'ye eşit oluyor. Yani şu üçüncü açılarda eşit olmuş oluyor. İki üçgenin bakınız burada eşit olduğu bize zaten söyleniyor. Eşit açılar karşısındaki kenarın eşit olacak. Mesela şu tek çizginin karşısındaki kenarla şuradaki tek çizginin karşısındaki kenarın eşit olması gerekiyor arkadaşlar. Burada noktalı açının karşısı sol tarafta 3 ise burada da noktalının karşısında 3 olması gerekiyor. Böylece BC uzunluğumuzu 3 artı 5 artı 3'ten 11 olarak buluyoruz arkadaşlar. Geldik üçüncü sorumuza. ABD eşittir CBD diyor. Bakın yine sembolü verdiği için AC açısına eşit olacaktır. Yani buradaki X açısıyla ABD demiş. Evet, A açısı C açısına eşit olacak. O zaman X ile Y açısı birbirine eşit olmalıdır. Evet, burada bir an için tereddüt ettim. Niye arkadaşlar? Çünkü X ile Y birbirine eşit çıktı. X eksi Y o zaman burada 0 olması gerekir mantıken. Yani açıların verilmesine gerek yoktur. Açıları verdiğine göre kitabımızda da bunun cevabı 10 olarak vermiş arkadaşlar. Büyük ihtimal şöyle olabilir. Yani soruyu sonradan düzeltmiş olabilir yayın evi. Yani şuranın mesela 20 olduğunu, 20 olduğunu, şöyle 20 olduğunu, şurayı silip de buranın Y olduğunu değiştirmiş olabilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bu şekilde olursa mesela yukarısı 20, şurası da Y olarak verilirse o zaman burası şöyle 20 çıkacaktır arkadaşlar. Burası da 30 çıkacaktır. O zaman 20 eksi 30 eksi 10 olur. Ya da tam tersi Şöyle diyelim. Biraz soru üzerinde yorum yapmak istiyorum. Normalde şu an için sorunun cevabı 0. Hani cevaba göre nasıl düzeltilebilir ona bakıyorum. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şu x'i silip buraya yazalım. X yazalım. Şu şekilde olursa o zaman y buradaki açıya eşit olmuş oluyor. X de buradaki 20 eşit olmuş oluyor. Buraya da geriye 30 kaldığı için 30, 20 eksi 30 gene olmuyor. Pardon. Şuradan nasıl düzeltebiliriz diye bakıyorum. Şurası 30 çıkacağına göre x yerinde dursun. Şuraya y diyelim arkadaşlar biz. Y diyelim. 20 burada dursun. Şunu silelim. Tamam, şunu silelim. Bu durumda 20 buranın 20 çıkması lazım. Burası 30 olduğu için şurası da 30 olacak. X eksi y'den 30 eksi 20 eşittir 10. Yani cevabı uydurmak istersek soruyu bu şekilde düzeltmemiz gerekiyor arkadaşlar. Neyse devam edelim. Sorun değil. Yani mantığı anlaşıldı sanırım. Dördüncü sorumuza bakalım burada. İkizkenar üçgen verilmiş. İkizkenar üçgende çizilen kenarortayın aynı zamanda yükseklik olduğunu biliyoruz. Yani boşuna ispatlamaya gerek yok. 90 derecedir. İspatını nasıl olduğunu konu anlatımında yapmıştık. Hemen dönersiniz arkadaşlar, orada görebilirsiniz. İki üçgenimiz kenar kenara göre, kenar kenar kenara göre eş olduğundan dolayı eşit kenarlar karşısındaki açıların da eşit olacağından dolayı şununla şu eşit olması gerekiyor. O yüzden 90-90 olmuş oluyor arkadaşlar. Geldik 5. sorumuza. Kenar kenara göre iki üçgen eşittir. O zaman açıların da eşit olması lazım. Şimdi bakalım. Burada çift çizginin karşısındaki açı 80 derece. O zaman burada da çift çizginin karşısında 80 olması lazım. Daha sonra şu açıyı kaç olarak buluyoruz y'yi? 70, 80 daha 150. Geriye 30, 30 kalmış oluyor. Sonra bakın şuradaki kenarın karşısında burada 70 derece olduğu için şuradaki kenarın karşısında da 70 olması gerekiyor. Bunun tamamı 180 olacağından 30, 70 daha 100, geriye de 80 kalıyor. Yani 80 eksi 30'dan arkadaşlar eşittir 50 olarak bulunmuş olur. Geldik 6. sorumuza arkadaşlar. İki üçgene baktığımız zaman kenar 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 özelliğine göre bunlar eşittir. Çünkü bütün kenarları birbirine eşit. Şu AB çakışık kenar. Bakın çift çizginin karşısında 40 varsa burada çift çizginin karşısında 40 derece olması gerekir. Tek çizgili kenarın karşısında 30 derece varsa tek çizgili karşısında da kenarın karşısında da 30 derece olması lazım. 30, 40 daha 70, geriye ne kalıyor? 110 derece kalıyor arkadaşlar. Yani şu açılar karşılıklı 110'ar derece olmuş oluyor. Geldik 7. sorumuza arkadaşlar. Şöyle yukarı doğru biraz alalım. Evet, 7. sorumuzda bakıyoruz. İki üçgenin Kenar açı kenara göre, kenar açı kenara göre eş olduğunu görüyoruz. Niye? İşte burada kenarımız var, çift çizgili, sonra açımız var, sonra şurada ortak bir kenarımız var. Sağdaki üçgenle soldaki üçgen kenar açı, kenar açı, kenara göre birbirine eşit olmuş oluyor arkadaşlar. O zaman eşit üçgenlerdir. Eşit açılar karşısındaki kenarların da eşit olması lazım. Buranın da 7 olması gerekiyor. X eşittir buradan 10 olarak bulunuyor. Buradaki üçgenlere baktığımız zaman bu iki üçgen işte kenar açı kenara göre, bakınız kenar açı kenara göre eşittir. Kenar açı kenara göre. O zaman eşit açılar karşısındaki kenarların eşit olması gerekiyor. X artı 1 eşittir 13'ten x eşittir 12 olarak bulunacaktır. Güzel tatlı sorular bunlar bakın. Buradaki üçgenlere bakıyor, 9 soruya bakıyoruz. Burada da yine kenar açı kenar söz konusu. Yine buradaki kenarların eşit olması lazım. 21 eşittir 2x eksi 1. 2x eşittir buradan 22. X eşittir 11 olarak bulunur. Sorular kolay ama arkadaşlar buradaki işte iki üçgenin hangi kurala göre teoreme göre eşit olduğunu görmemiz açısından önemli. Pekiştirmemiz açısından önemli arkadaşlar. Şimdi <clears throat> geldik 10. sorumuza. Burada arkadaşlar bakın şu AD uzunluğu hem açıortay hem de yükseklik, tamam mı? Yani yükseklik H ile gösteriyordu. Açıortay N harfiyle gösteriliyordu. O zaman bir uzunluk hem yükseklik hem açıortay ise bu üçgen ikizkenar bir üçgendir. Buradaki üçgenler eş üçgenlerdir. Yani aynı zamanda kenar ortay olur arkadaşlar. Yani burası 8'dir. Şimdi bunu ben hemen neden böyle yaptım? Daha önceki konu anlatımımızda bunu göstermiştik. Bir uzunluk hem açıortay hem yükseklik oluyorsa bu üçgenler bu üçgen ikizkenar üçgen oluyordu. O yüzden bu üçgenler de eş üçgen oluyor demiştik arkadaşlar. İspatını yapmıştık daha önceden. 11. sorumuza baktığımız zaman açılarımız karşılıklı eşit. İki açı eşitse üçüncü açıların da eşit olması gerekir. Bu iki üçgen açı, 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 yani üç tane açısı birbirine eşit. Şimdi üç açının eşit olması bu iki üçgenin eşit olması için yeterli değildi. En azından bir kenardan eşit olması gerekiyor. Mesela şuradaki eşit tek çizgili açının karşısındaki kenarla buradaki tek çizgili açının karşısındaki kenar ortak olduğundan, eşit olduğundan eşittir diyoruz. Demek ki açıların dışında bir kenarın eşitliğinin verilmesi lazımdı arkadaşlar. Tamam, şurayı temizliyoruz. Buradan o zaman açı açı teoremine göre eşittir. 14 eşittir 3x eksi 1 diyoruz. Çünkü niye? Eşit açılar karşısındaki kenardan eşit olması lazım. 3x eşittir buradan 15'e. X eşittir 5 olarak bulunur arkadaşlar. Geldik 12. sorumuza.
Buradaki üçgenlerimize bakıyoruz. İkişer açıları eşitse üçüncü açılarında eşit olduğunu böyle söyleyebiliriz. Tamam, söyledik. Bu üçgenler eş midir arkadaşlar? Eştir. Çünkü noktalı açının karşısındaki kenarlar eşit olduğundan dolayı eştir. Demek ki açıların dışında bir tane de eşit kenar yakaladığından dolayı eş üçgenler olmuş oluyor. Çift çizginin karşısındaki kenarla buradaki çift çizginin karşısındaki kenar eşit olacak. 3x eşittir 21'den x eşittir 7 olarak şurası bulundu. Y'yi bulmak için de bakın tek çizginin karşısındaki kenarla tek çizginin karşısındaki kenar eşit olacak. Y burada 5'e eşit olacaktır. Tamam. 7 eksi 5'ten cevabımız 2 olarak bulunur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.